Allah Allah, ne oluyor ya? Bir şey oldu. Lan arkadakiler Melodi değil mi? Ne oluyor lan, bir dükkana gireyim. Lan, lan bu ne? Bunlar ne? Oh my. Oha. Bakayım. Kaç TL? Oha lan, 800 TL, asla almam. Yok, fırsat paketi diyor bir de. <laughs> Hayır. Olmaz. Vallahi olmaz arkadaşlar, hiç olmaz. Bir dakika, <gasps> Melodi geliyor. Oha, 7 gün sonra. Suikastçıymış. Suikastçıymış. Suikastçıymış beyefendi. Tamam. Girdik. Arkadaşlar. Yani onun da şey yapmak, dükkandaki şeyi almak asla ama buradan oynamak. Yes yes. Çift hesaplaşma mı ne bu? Yok, çift hesaplaşma değil, tek hesaplaşma. Bunları yok edeceğim ben. Ne amaç satıyorsun lan sen oradan?
Elmas.
Öldü.
Sen
3 tane, dur, 2 tane ultim var lan.
Sen mi?
Tamam. 2 tane ultim var şu an.
Öyle değil de.
İkisinden birisini bir yere kullanacağım. Ama hangisi?
Ya ama
<laughs> Çok kolaydı. El Primo gel lan buraya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Mesela acaba öğlen arkadaş gelecek mi sence? Belki hava vardır
Şöyle. Ha. Melodilerim onu öldürdü. <laughs>
Belki olanlar vardır.
Tamam. Ne oluyor burada? Görmedim ki seni kanka.
Değil mi?
Yük biriktirmiş burada o.
Olay güzel oluştu.
<laughs> Gel lan buraya. Dur. Dur çok.
Ama
Kaç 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 kaç. Çok hatalı bir şey yaptık şu an.
Çok
Nerede o?
Ama
Gel buraya. Benim 3 tane ultim var. İşte bu. Şey de bayağı iyiymiş lan. Şey bayağı iyiymiş oğlum. Kaç tane kişi öldürdük acaba? Dur. Bu sefer sayacağım kaç kişi öldürdüm. Çift hesaplaşma falan gerisi. Elmas kapmaca. Şimdi onları yok edeceğim. Elmas kapmaca da çok kötüyüm ama bilmiyorum, belki şey oldu diyecektim de Pixel karakter daha var ya. RT'de kızım karakter. Bilmiyorsanız söyleyeyim.
Değil mi?
Lan git. Şöyle. RT bak. Bırak lan bu işleri. <laughs>
Rise to the top. Watch my
Bir şeyler oluyor lan. Öldüm ya. <laughs> Adamlara sıkıştım oğlum. <gasps> Lan bırak lan onları.
This is the real
Lan ulti kullandı oğlum. Koltuğun ultisi bayağı kötü ya. Harbi.
Stand by.
Şeyleri alın bakayım. Yine ölmem ben. Git git git. Nasıl?
You'll remember this melody
Kaç. Tamam. Kaçabildiğim kadar kaçacağım. <laughs> Öldü. Van öldü hem de. Hayır hayır. Ah! Oradakileri alın, oradakileri alın takım. Lütfen. Ya ne yapıyorsun? <gasps> Dur, hangisinde fazla var? Fazla RTD var kesinlikle. Dur bakayım. Hayır hayır hayır. Çok da şey sıkıntı yerdeyim ha. Çok sıkıntı yerdeyim. Kaç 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 kaç. 18 tane şeyimiz var lan. Kaç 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 kaç. İşte bu. Şimdi emoji atalım bir tane. 9 kişi öldürmüşüz oha. Yuh. Allah. Alkış. Ben bayağı iyiymişim ya. <laughs> Neyse hesaplaşma geldi bu sefer sayacağım. Dur bakalım. Bismillah. Oo, ne var biraz sıkıntı. Mr. P var. Mr. P biliyoruz zaten. Lan ben değil. Bot 3. Şimdi. Bak adam var. İşte bu. Öldürelim öldürdü onu. Öldürelim. Kaç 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 kaç. Sıkıntı yerdeyiz. Şöyle alayım. Lan koltuk git. Adam ol lan. Adam ol.
Is the real
<gasps> Kaç. Kaç kaç. Ne yapacağım? Bilmiyorum. <gasps> Öldüm ya. Hank'e ölmüşüm. Kaç kişi öldürdüm acaba? Yine saymadım ki ya. Neyse bir dakika. Bu sefer kazanıp bir şey yapacağım. Sayacağım. Çok bölge geldi. Burada saymaya gerek yok zaten. Gösteriyor. Ama çift hesaplaşmalar falan göstermiyor. O çok saçma.
Mic check.
Hadi bakalım. Sıcak bölgemiz bizim olacak. Bölge bizim kardeş. Bizim mekanımızda.
Wanna play? That's okay. Get in my way, then you'll pay.
Ne diyorsun lan Melody? Bir şey olur.
Rewind. Keep this moment on my mind. Remember my name.
Bakalım gelir gelmez onları sıkacağım. Sinirlenme lan. Az kişi öldürdük ya. Bunlar çok kişi öldürüyor. Bunlar ulti atmıyor ki oğlum. Botlar. Ulti atmayı bilmiyor bunlar oğlum. <gasps> Yardım edin. Hı, hı. Ne, burada durayım ben. Oha lan. Öldürdüm onu. <laughs> Cordelius beni durduramaz. <laughs> Cordelius, intikamımı alacağım. Bana hayal gördürttün. Onu öldürmüş. Ben azaltıyorum zaten. O öldürüyor. Botlar. Sinirimi çıkarttılar benim. Şu an ben belki de 5-6 karakter öldürebilirdim ama bunların hepsi şey çaldı zaten. Yıldız oyuncu olmuş. 4, bot 4 çaldı. Son bir maç kaldı. Var ya. Muazzam şey karakter muazzam muazzam. Mua. <laughs> Mua. Bu iki gizemli karakter mi? Ve bir tane de ender karakter ve çok güçlü. Benim de atışlarım uzun ama o öldürüyor hep. RT git. Adamlar RT. Bunun ultisi de ne işe yarıyor acaba, anlamadım ki. Ya ne işe yaradığını hiç bilmiyorum ultilerin. Bunun Chuck'ın ultisinin. Gel bakalım. Şöyle. Ben bir proyum dostum. Sakin ol. Colt'a söylüyorum bunları.
Oğlum gidin lan.
I don't dress to impress.
Öldü. Hepsini ben alıyorum zaten abi. Allah. Bir an aklıma şey geldi ya. Az daha şey yapıyordum. Oho, onları alın. Çabuk. Kaç kaç kaç. Kaçın kardeşim. Adamsınız ama. Kaçmamız gerek. Savaşmayın. Savaşmayın artık, bıktım. Ulan yeter, hayır. Ultiyi de boşalttım zaten. İşte bu. Son saniye birisini öldürmem. 9 kişi öldürmüşüm, işte bu. Oo. Koyduk onlara. Koyduk. Koyduk arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Yani Melody güzel karaktermiş. Umarım alırız. Ben Mortis'i değiştirip Melody'yi almak istiyorum. Bakayım. Güzel bir karakterleri. Mr. P gelmiş lan. Mr. P'yi alacağım. Bakayım. Ne sonsuza kadar gidiyorum. Ama sonsuza gidiyor, gidiyor lan bu. Kaç tane şeyden geçiyor? Anlamadım ki. Oo. Yalnız karakterler güzelmiş ha buradaki. Ama şeye kadar uzanıyor yani, bilmiyorum. Ne yolu bu? Star yolu. Neyse görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Böyle güzel karaktermiş gerçekten. Neyse. Umarım alırız onu da. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.